Üç tarafı sularla çevrili olduğu için Türkiye'nin yarımadası konumunda bulunan Elazığ'da DOĞUNUN Gizli Denizi olarak bilinen Hazar Gölü tatilciler tarafından ilgi görüyor. Sivrice ilçesinde bulunan ve Türkiye'de derinliğiyle ilk sırada yer alan Hazar Gölü kademeli normalleşmeyle birlikte ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Başta çevre illerden olmak üzere birçok tatilcinin tercih ettiği Hazar Gölü'nde sezon açıldı. Plajında suya girip güneşlenen ve çeşitli aktivitelerle yazın tadını çıkarmaya başlayan vatandaşlar, pandeminin tamamen bitmesiyle bölgedeki yoğunluğun daha da artacağını düşünüyor.
İnsanlar evde bu pandemi döneminde çok sıkıldı ve bunun tadını çıkarmak için Sivrice Hazar Gölü'nde sahillerde, plajlarda doluluk gösteriyor. Bu da gerçekten ihtiyacı olan bir şeydi. Talepler şu an yaz sezonu seviyesine göre %50 ama bu önümüzdeki dönemlerde tam açılmayla beraber bu doluluk oranı bayağı artacağını düşünüyoruz.
Diyarbakır'dan geliyoruz gezmeye. Bugün Hazar Gölü'ne gelelim istedik. Manzara mükemmel. Çok güzel bir coğrafya. Hazar Gölü zaten farklı bir göl. Elazığ'ın güzelliklerinden bir tanesi. Yani bu coğrafyada, bu bölgede değerlendirilebilecek en güzel yerlerden bir tanesi.